İlk buluşmada hesabı kim öder? Genellikle erkekler elini cebine atar ama son araştırmaya göre o algı yıkıldı efendim. Hesap Alman usulü ödenmeli diyenlerin oranı bir hayli yükseldi.
İlk buluşmada hesabı kim öder?
Aa, her zaman ben öderim.
Niye erkek?
Karizmayı çizmemek lazım. <laughs> Racona ters diyelim.
Ortak olmalı ya.
Yerine göre yani,
Kimin içinden geliyorsa o öder.
Sizde ilk kim ödedi?
Bizde ilk eşim ödedi.
Niye siz ödediniz o zaman?
İçimden geldi.
<laughs> Yeni başlayan ilişkilerde en kritik soru belki de ilk buluşmada hesabı kim öder? Kadınlar mı, erkekler mi, yoksa ortak mı?
Erkekler. Eş...
Neden? Bir ortak ödeyelim teklifinde bulunmaz mısınız?
Hayır canım, yani bir gücünü kuvvetini hissettirsin.
<laughs> Erkek öderse seviniriz tabii. <laughs> Yarı yarıya ödenmeli. İki taraftan biri de ödememeli.
O sorunun yanıtını bulmak için Türkiye'de bir araştırma yapıldı ve ortaya çıktı ki hesabı erkek öder algısı yıkıldı. Çünkü o araştırmanın sonucuna göre Türklerin yüzde kırk ikisi ilk buluşmada hesabı ortak ödemek istiyor.
Dondurmayı ben ısmarladım.
Hanımefendi bir şey ısmarlıyor mu?
Ee, o da ısmarlıyor.
İlk buluşmada kim ödemişti?
Ee, hatırlamıyorum ama muhtemelen ben ödemiş olabilirim. <laughs>
Ortaklaşa ödemeli. Herkes kendi yediğini içtiğini ödemeli.
Kadınların yarısından fazlası ilk buluşmada hesabın ortak ödenmesi gerektiği görüşünde. Oransa yüzde elli yedi. Kahveleri kim ısmarladı acaba?
Yok, teşekkür ederim. Ortak yani.
Bence evet. De ortak.
Sizde ilk buluşmada kim ödedi?
Ortak ödedik.
Erkeklerde ise hesap ortak ödenir görüşü yüzde otuz beşlerde kaldı. İlk buluşmada hesabı erkek öder diyen erkeklerin oranı da yüzde yirmi altı.
Bizim e, toplumumuz ataerkil bir toplumdan geldiği için kadınlara çok böyle hesap ödettirmeyi kendimize hoş görmüyoruz.
İlk buluşmada yani ortak da ödenebilir ama herhalde erkek öder.